Merhaba Hülya teyzeciğim.
Aslı, hoş geldin. Gel. Sen ne ara geldin Ankara'ya?
Yeni geldim. Zeynep evde değil mi?
Evde. Odasında da pek iyi değil. Aslı, ne oluyor sen biliyor musun?
Yok yani bir şey oldu yok. Ben de bir şey bilmiyorum ki. Yani...
Hadi geç içeri de bir konuşun, derdi neymiş bir öğren. Ama sonra bana da anlatacaksın, tamam mı?
Tamam, ben bir bakayım. Zeynep? Zeynep ne oldu? Çabuk anlat. Yoksa o Emre denen çocuk sana bir şey mi yaptı?
Bütün hata benim. En baştan böyle bir şeyi kabul etmemem lazımdı.
Şunu doğru düzgün bir anlatsana.
Biz Emre ile beraberken Cansu geldi. Emre'ye benim bir yalancı olduğumu söyledi.
Ne? İnanmıyorum. Sen ne dedin peki?
Ne diyeceğim? O an çok kötü oldum zaten. Hiçbir şey diyemeden çıktım geldim.
Niye böyle bir şey yaptın Zeynep? Haklıyken haksız duruma düşmüşsün. O Cansu denen kız kim bilir ne yalanlar uydurdu arkandan.
Of.
Oo Veysel Baba. Buyur buyur otur şöyle yanıma. Veysel babama da bir çay. Ne oldu? Senin bir yüzün düşmüş.
Melek Sıla'yı vermem diye tutturdu. Diretirseniz jandarmaya giderim diyor.
Olmaz öyle şey. Madem öyle bir iki güne nikah yaparız, olur biter.
Ben jandarmaya verecek diyorum, sen hala nikah diyorsun Bekir. Ben Melek'i hiç böyle görmemiştim. Dediğinden döneceğe benzemiyor. Eğer jandarmaya şikayet ederse Sıla'yı rüyanda bile göremezsin.
Ne yapacağız o zaman? Bak bir kere söz verdin. Ben Sıla'dan vazgeçmem ha.
Tamam tamam, ben de vazgeç demiyorum. Yani Sıla ile evlenmek istiyorsan Meleğin gönlünü yapmak lazım diyorum.
Sen Sıla'nın nüfus kağıdını getir hele. Ben Melek anneyi nasıl ikna edeceğimi biliyorum.
Ne yapabilirdim Aslı? Kız beni resmen servet avcısı yaptı.
Öyle suçlu gibi kaçınca daha mı iyi oldu sence?
Belki de ben hak ettim bunu.
Zeynep'ciğim, sen kötü bir şey yapmadın ki. Sadece kalbinin sesini dinledin. Şimdi git Emre'yi bul ve ona her şeyi anlat. Tamam mı?
Yapamam Aslı.
Zeynep. Bunu şimdi yapmazsan ileride çok pişman olacaksın. İnan bana.
Ben ona mektup yazdım Aslı. Her şeyi bütün gerçekliğiyle bir bir anlattım. Bunları okuduktan sonra hala benimle birlikte olmak istiyorsan beni ararsın dedim. Ama o ne yaptı? Mektubu okumadığı halde okudum diye yalan söyledi. Beni Cansu gibi bir kızın önünde küçük düşürdü. Bundan sonra kime inanırsa inansın. Umurumda bile değil artık.